Arkadaşlar ne var ne yok? Kahvaltı, keyifler yerinde. Manzara sağlam. Ağzınızın tadı yerinde. Var mı bir emriniz? Dua edin inşallah.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal pazar gününü Elbistanlılar ile geçirdi. Her fırsatta Kahramanmaraş'ı ziyarete gelen Mahir Ünal hafta sonu gerçekleştirdiği ilçe ziyaretlerine Elbistan Pınarbaşı'nda devam etti. Elbistan Pınarbaşı'nda piknik yapan halkı tek tek gezen Mahir Ünal halkla yakından ilgilenerek talep ve isteklerini sordu.
Eyvallah. Hamdolsun bizler de inşallah. Dua edin inşallah. Var mı bir emriniz? Peki, Allah'a emanet olun.
Halkla iç içe olduğu ziyaretlerde çocuklara da ayrı ilgi gösteren Mahir Ünal'ın küçük bir kız çocuğu ile olan diyaloğu ise görülmeye değerdi.
Dila. Ne güzel bir isimmiş bu Dila böyle ya. Bu çiçekleri bana mı getirdin sen? Oy oy, gel bir öpeyim seni. Oh, bir de buradan öpeyim. Oh. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi sen de ver abla. Hadi sen de ver.
Sen ne yapıyorsun? Bu da mısır verecek herhalde.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Elbistan Belediye Başkanı Durmuş Küçük, partililer ve basın mensupları ile beraber mangal yaptıktan sonra Elbistan'dan ayrıldı.